Alo, Cahit. Başım biraz belada. Yardım isteyebileceğim başka hiç kimse yok. Evden birkaç saatliğine çıkmam gerek ve Gizem'e bakacak birine ihtiyacım var. Onu evde yalnız bırakamam. Erhan'la işler iyice çığırından çıktı. Sürekli eve gelip olay çıkartıyor. Ben burada yokken gelmesinden çok korkuyorum. Bak, uzun süredir konuşmadığımızın farkındayım. Fakat gerçekten mecbur kalmasam seni aramayacağımı biliyorsun. Gerçekten ama gerçekten ağzıma sıçılmış durumda, tamam mı? Benim için tek bir şey yapmanı istiyorum. Bunu bile yapamaz mısın? Bir şey söyle hadi. Önemli bir işin olmadığını biliyorum. Sana telefonda yalvarmamı istiyorsun. Al o zaman yalvarıyorum. Lütfen, lütfen sabah erkenden buraya gelip Gizem'e bakabilir misin? Onu evde yalnız bırakmam mümkün değil. Lütfen.
Tamam.
Bu beni götürebildiğin yerlerin listesi. Eğer beni burada olmayan bir yere götürürsen kıyamet kopar. Bu da sadece ama sadece bana harcayabileceğin para. Eğer o parayla başka bir şeyler satın alırsan yine kıyamet kopar. Beni tam sekizde geri getirmen gerek. Eğer beni tam sekizde geri getirmezsen kıyamet yine kopar.
İyi, bunların hallolmasına sevindim.
Ya biz seninle uzun süredir görüşmedik. Hatırlıyor musun bilmiyorum da. Adım Cahit. Dayınım.
Bana ne?
Kaçıncı sınıftasın?
Dört.
Seviyor musun okulu bari? Arkadaşların falan var mı? Gizem ha? Küçükken ben karikatür çizerdim. Böyle çizgi roman gibi şeyler yapardım falan, biliyor musun onları? Gizem'in gizemli maceraları diye. Annen çok severdi onları. Çok eğlenceli bulurdu. Çok havalı bulurdu. Yani düşünüyorum. Gizem diye bir tanıdığımız da yok ama. Acaba annen sana bu ismi benim çizdiklerim yüzünden mi verdi? Sana bahsettim mi böyle bir şeyden?
Annem senden bahsetmez.
Bak yıllar önce bir kaza oldu. Yani ben o kazadan sonra seni hiç görmedim. Birbirimizi daha iyi tanıyalım istiyorum. Bir yere uğramamız lazım.
Listedeki bir yer mi?
Yok ama iki dakika falan sürer.
Ama listede yok.
Bak bu liste. Tamam. Bu da gideceğimiz yer. Tamam? Artık var. Hadi gidiyoruz. Hadi.
Don't look Just keep your eyes peeled.
Benim iki dakikalık bir işim var. Bir yere kaybolma, tamam? Burada bekle beni. Halledip geleceğim hemen. Ya Gizem. Gizem beklesene. Nereye gidiyorsun? Ne oldu?
Eve gitmek istiyorum.
Ne evi? Ne yapacaksın evde? Ne oldu?
Eve gitmek istiyorum.
Ya bir şey mi oldu? Hani ben özür dilerim.
Parayı harcadın.
Hop hop, parayı falan harcamadım. Param burada. Gizem, annen ne anlatıyor senin hakkında?
Senden bahsetmez.
Ya iki dakika durur musun? Bir yürümeyi kes artık. Bu karikatür defterleri için geldik biz buraya. Yani hoşuna gider sandım, ne bileyim. Bak ben yalan söylemedim.
Neden oradaydılar ki?
Çünkü ben burada yaşıyorum. E tamam haklısın. Seni getirmemem gerekiyordu buraya. Yani kafam bulanık biraz. Bakalım mı beraber?
Aa. Sirke mi gidiyor kız?
Hı hı.
Sirkte ne yapıyor?
Böyle her bölüm bir macera yaşıyor. Ama böyle her macera geri geliyor Gizem. Gizem'e hiçbir şey olmuyor.
Uzayda güneşleniyor.
Aha.
<laughs> Bunları nasıl yaptın?
Yani ne bileyim, sıkılıyorduk herhalde. Hani bizim sizin gibi bilgisayarımız, fanranımız falan yoktu.
Fanran'ı biliyor musun?
Evet biliyorum.
Fanran'ı biliyorsun.
Evet biliyorum. Ya daha fazla dışarıda kalmasak, bir yere gitsek falan.
En sevdiği sayı?
Üç.
En sevdiği renk?
Mavi.
Kaza neydi?
Ne kazası?
Olduktan sonra beni hiç göremedin kaza.
Önemli değil.
Ama bilmek istiyorum.
Önemli değil.
Akciğer kanserinin en temel sebeplerinden biri biliyor musun?
Biliyorum.
O zaman neden hala sigara içiyorsun?
Çünkü sigara o kadar da kötü bir şey değil.
Hayır kötü.
Bazen değil.
Her zaman kötü. Pek sağlıklı gözükmüyorsun. Vitamin alıyor musun?
Alıyorum, ilaç alıyorum.
Onlar vitamin değil.
Biliyorum.
Kız arkadaşın var mı?
Yok.
Neden?
Bilmem.
Belki pek sağlıklı gözükmediği içindir.
Belki Gizem kekini ye hadi.
Belki nefesi kötü koktuğu içindir.
Benim nefesim falan kötü kokmuyor.
Sigara içmek diş iltihabının sebeplerinden biridir.
Gizem buna bir son verelim artık, tamam hadi yeter.
Kesinlikle kendi kendine bakamıyorsun.
Harbi başımı ağrıtmaya başladı.
Sana bakması için bir kız arkadaş bulmam lazım. Kesinlikle kendi kendine bakamıyorsun.
Abi hatta fotoğrafını bulmaya çalışıyorum burada ama geri zekalı koyduktan sonra sildi mi ne yaptı anlamadım. Geri zekalı böyle baktığın zaman aynen ben de anlamadım.
Ya annesi nasıl izin veriyor ben anlamıyorum. Tatile gitmişler.
Böyle yalan ama aynı zamanda böyle ikinci, iki yıl önce çekilmiş eski sevgilisi falan gibi.
Dolu da içerisi.
Nasıl çıkmadı falan.
Dolu dolu içerisi dolu.
Ondan sonra ve ben hani bunu konuşmak istiyorum açıkçası. Hani şöyle böyle bilmem ne.
Biri var içeride.
Sevgili evet.
Ay rezil.
Ya tatile gitmişler, inanabiliyor musun?
Ne oldu hani falan böyle
Dolu içerisi, içerisi
İki yıl önce
sinirleniyorum yani falan.
dolu.
koymadı.
Var falan ama hani istersen birlikte olabiliriz yine falan.
Ya bırak onu, yılbaşına gitmiş.
Dolu içerisi dolu! Dolu! Kapatın artık o siktimin ağzını, kapat! Kapat, konuşma yeter!
Kaza neydi?
Olmaz.
Ama bilmek istiyorum.
Ya kaza falan hatırlamıyorum ben.
Lütfen ne olursun bilmek istiyorum gerçekten.
Tamam peki. Seni düşürdüm.
Ne yaptın?
Seni yere düşürdüm.
Ne zaman?
Bebekken. Abi, ya bebek nasıl tutulur bilmiyordum böyle. Kolun bacağın ayağın her tarafına ayrı oynuyordu. Ağlamaya başladım. Ben de panikledim, düşürdüm. Annen neredeyse kalp krizi geçiriyordu. Ne gülüyorsun? Ya bu hiç komik değil. Yani yaralanabilirdi. Ciddi sonuçları olabilirdi Gizem. Sakat falan kalabilirdi. Sen harbi hastasın.
Sen de şapşalsın. Bu hayatımda duyduğum en salakça şey. Hadi hadi. Sen de benimle oyna.
Yok, şimdi oynayamam ben.
Hadi. Hadi ne olursun.
Tamam dur, çekme. Şimdi oynayamam. Şimdi oynamayalım, tamam mı?
Hadi. Hadi. Ne oldu?
Tamam, önemli bir şey yok.
Dikiş attırmam lazım.
Oo bebeğim, çok özür dilerim. Bir daha böyle bir şeyin olmasına izin vermeyeceğim. Hadi şimdi odamıza gidelim, üstümüzü değiştirelim, tamam mı? Hadi bakalım. Ben birazdan geliyorum. Hanımefendinin keyfi yerinde. Seni sevmiş belli. Ee, bütün gün Bay Muhteşem'le beraberdi. Al şunu.
Yok, gerek yok artık.
Al hadi al lütfen.
Artık paraya ihtiyacım yok.
Benim hakkımda konuştunuz mu? Konuşmuşsunuzdur muhakkak. Dert yanmıştır bol bol. Ben sıkıcı, ben kuralcı. Ee, tabii sen gençliğini yaşadın, rahatsın. Bak Cahit, bu sadece bir seferlik bir şeydi. Kızımın artık daha fazla sahte idollere sahip olmasını istemiyorum.
Küçükken dördüncü sınıftayken beni sıkıştıran iki tane eleman vardı. Harun'la Mustafa. Yani ya beni tekmelerlerdi ya bir yerlerimi morartırlardı falan. Yine bir gün sıkıştırdılar. Sen geldin. Mustafa'ya öyle bir vurmuştun ki kum torbası gibi yere serilmişti. Böyle bir şey ben görmemiştim hayatımda.
Sonra bana ezik muamelesi yapmaya başladılar. Kavgalarına hep ablan geliyor falan diye. Yani ama ben hiç öyle düşünmemiştim. Böyle ikisinin de yakasına yapışmış bas bas bağırıyordum. Kardeşim artık dokunmayın falan diye. O an gerçeği anlamıştım. Sen dünyanın en havalı ablasıydın. Sonra büyüdük. Değiştik. Ben değiştim. Sen gittin bu dünyalar güzeli kızın annesi oldun. Yani milyonda birlik bir kız. Çok zeki. Ve bilirim ki annen iyilerin en iyisi olmadığı sürece böyle bir şeyin olması mümkün değil. Ve bugün anladım ki bazı şeyler asla değişmiyor. Sen dünyanın hala en iyi ablasısın.
Hadi gel anlat bakalım bugün neler yaptın dayına.
İlk önce parka gittik. Orada bir sürü oyuncaklar vardı. Sonra deniz kenarına gittik. Orada
Alo.
Alo Cahit. Bu cuma akşamı bize yemeğe gelmek ister misin? Saat yedi gibi. Ama bak geç kalırsan ve Gizem'i hayal kırıklığına uğratırsan seni öldürürüm, haberin olsun.
Tamam.
Gizemli gizem, hayat bana güzel, hepsini hesapladım. Özel mi özel, güzel mi güzel, arkama hiç bakmadım. Ama sen geçerken önümden acı içinde daha fazla kaçamazdım. Ama ben giderken uzak diyarlara sen arkada kalamazdın.